Oğluşum. Ay bak şuna bak bak bak. Ablan yağlama yaptı. Kardeşim uzun zamandır yememiştir, özlemiştir, bir yesin dedi. Hadi yavrum iki lokma alıver şundan ha.
Eline sağlık. Canım istemiyor sonra.
Şey, hani şu kaza yaptığın yer var ya. Biz ablanla, ay adı neydi oranın neyse. Biz ablanla oraya gidelim de şu sana iyilik yapanlara, sana faydası dokunanlara bir borcumuzu öde...
Anne! Benim kimseye borcum yok. Tamam? Şimdi eğer biraz izin verirsen çalışmak istiyorum.
Ama iki lokma yiyeceksin. Vallahi olmaz yani. Darılırım şimdi hadi.
Anneciğim al şunu. Sonra. Tamam? Teşekkür ederim. Sağ ol.
Elini bile sürmedi. İki laf edeyim dedim, ağzımı açtırmadı. Kendi de konuşmuyor.
Demiştim ben sana anne, görmüyor musun? Kuzey yaşamıyor. Nefes alıp veriyor sadece.
Ne yapalım peki? Böyle gözümüzün önünde eriyip gitmesini mi bekleyelim kızım?
Anne ben sana söylemiştim. Onu iyi edecek tek bir şey var. Aşk. Kuzey'e bir kız bulmamız lazım. Ona iyi gelecek, Elif'i unutturacak, yaralarını saracak bir kız. Anne, anne Kuzey'i acil evlendirmemiz lazım.
İyi de öyle bir kızı nereden bulacağız?
Anne, anne şuna bak. Hamide ablanın kızı.
Aman yok. Onu geç. O anasına çektiyse çenesi düşüktür bunun. Geç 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 geç.
Aman anne ya. Salman abinin kızı vardı hani Müge. Hani Ankara'da eğitim aldı, döndü. O nasıl? Ha anne. Ay, düzgün kız. Hani var ya Gülsümlerin düğününe geldiydi.
O da Kuzey'e göre değil. Onu da geç.
Ay annem ne belli? Ha ne belli?
Ay anam ben biliyorum onu ya. Sus pus kızım biri. Benim oğlum zaten bunalımda. O sus pusun yanında iyice bunalıma girecek çocuğum.
Ay tamam anne tamam. Ay hem bizim memlekette Kuzey'e hayır diyecek kız mı var? Ha? Kimi istersek olur. Ben inanıyorum anne. Ben inanıyorum. Ah anne, ay Zehra vardı. Bak o kardeşime iyi gelir. Ha? Ah, Kuzey'ime layık bir kız bulacağız. Ben inanıyorum. İnşallah o iyi edecek kardeşimi. O düğümlenen kalbini o çözecek. İyi gelecek kardeşime. Solan yüzünü güldürecek, kilit vurduğu dilini çözdürecek inşallah.
Anne, anne bak bir de bu var. Aysun, şu soldaki.
Aa, çok güzelmiş vallahi.
Hem de nasıl var ya, sen bir de marifetlerini gör. İzmir'de okudu, anası da gitti başında durdu. Ay böyle terbiyeli, kültürlü, görgülü. Geçen hoş geldine gittik. Ay bir mantı döktürmüş anne, parmaklarını yersin. Anne bu kız iyi gelecek Kuzey'ime, bak bir gör.
Ay aferin vallahi. Böyle her işi bileceksin işte.
Ay tabii anne ya, hem görgülü hem terbiyeli. Tam istediğimiz gibi. Bir de tatlı dilli bir görsen, böyle Kuzey'i iyi edecek.
İyi de
Ah.
biz bunu Kuzey'e nasıl söyleyeceğiz ha?
Anne şöyle yaparız. Kızı buraya getirtiriz, tamam mı? Ne diyecek Kuzey? Ay git mi diyecek kıza, ha? Bir şey diyemez. Sonra da zamanla alışırlar. Ay bir bakarsın böyle bir kıpırtı olur Kuzey'de de ha anne? Olur mu olur?
Hı hı. Olur mu dersin ha?
Anne niye olmasın? Ateşle barut yan yana durur mu? Ha? Bak göreceksin, kurarız yuvalarını. Mis gibi.
Ne oluyor burada? Hı? Ver.
Yok Kuzey.
Ver, ver, ver. Bu ne? Hı? Kim bu anne?
Hiç oğlum. Yok bir şey.
Var bir şey anneciğim, var bir şey. Ben sizin konuştuklarınızı duydum oradan. Var bir şey. Kız gelecek, benimle evlenecek, bana iyi gelecek öyle mi? Ha?
Ablacığım bak bir dinle önce. Bak bu Aysun var ya bir görsen senin kalbini iyi edecek. Bir insanın kalbini ancak aşk iyi eder. Aysun'u bir gör.
Yeter. Bir daha. Bir daha sakın böyle saçma sapan şeylerle benim karşıma çıkmayın. Duydunuz mu beni?
Oğlum, nereye kadar gidecek bu? Yalnızlık Allah'a mahsus oğlum. Ne var sanki bir konuşsan, bir tanışsan belki kalbin...
Anne! Benim artık bir kalbim yok, tamam mı? Benim kalbimin yerinde artık sadece bir taş var. Dünya üzerindeki hiçbir kadının gücü bu taşı kırmaya, yumuşatmaya yetmez. Anladınız mı beni?
Kuzey.
Kalbim artık taş duvar. Eğer bir daha bu konuyu açarsanız kalbinizi kırarım. Çeker giderim bu evden, yüzümü falan göremezsiniz benim, tamam mı?
Kuzey. Bak bir insanın kalbini ancak aşk iyi eder. Neden anlamak istemiyorsun ha? Sen böyle biri değilsin.
Bitti. Dünya üzerinde öyle bir kadın yok diyorum size, yok.
Nereden biliyorsun? Masumiyet, vicdan, iyi bir kalp, güzel bir gülüş herkesi yumuşatır.
Yok!